Aynen şu olanlara falan nasılsın? Herhangi bir semptomun var mı? Şikayetin var mı?
Biri mi gelecek? Evet.
Ee, hocam sizi tanıyabilir miyiz?
İyi günler. Ben e, Profesör Doktor Peri Meram Arbak, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları e, öğretim üyesiyim. Aşı karşıtlığı tüm dünyada yaygın olarak görülen ve Covid'le mücadeleyi önemli oranda aksatan bir e, kötü tutum alış. E, bu aşı karşıtlığının içerisinde aşı karşıtlarının sosyal medyayı çok etkili olarak kullanıp safsata türündeki haberleri geniş kitlelere ulaştırmaktaki başarısı yatıyor bence. Halbuki aşı taraftarları aşının yararlarını bilimsel ama o oranda da halkın anlayabileceği bir dilde e, aşı karşıtları kadar başarılı bir şekilde aktarabilseler bu konunun üstesinden önemli oranda gelebileceğiz. Dünya çapında bu aşı karşıtlarını oluşturan çeşitli önderlerin önünü kesmek için Facebook ve Instagram'da çeşitli önlemler alınmış ve bu aşı karşıtı bazı hekimlerin, e, kamuyu yönlendirebilecek etkili insanların açıklamaları e, bir süredir sansüre tabi tutulmakta. E, bu mesela iyi bir şey aşı karşıtlığını engelleme anlamında. Ama aşı karşıtlarının e, tarih boyunca incelendiğinde gene önemli bir argümanı, malzemesi aşının yan etkileri şeklinde ortaya çıkıyor. İlk kez örneğin çiçek hastalığının yan etkilerine karşı bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başında bir din adamı Amerika'da dava açmış yüksek mahkemeye. Fakat yüksek mahkeme aşının genel yararlarının kişisel aşı karşıtlığından daha önemli olduğunu bildirerek davayı kapamış ve aşıların yaygın olarak kullanılması gerektiğini bildirmiş ve bu sayede çiçek hastalığı gibi tehlikeli bir hastalık bin dokuz yüz seksende tüm dünyadan kaldırılmış. Yani tüm dünyada görünmemeye başlamış ve bu çok önemli bir başarı. Ee, kızamık konusunda örneğin aşı karşıtlıkları var. Kişiler çocuklarının yan etki yaşayacağını ileri sürüyorlar. Halbuki aşı olmayınca, kızamık aşısı olmayınca çok tehlikeli bir beyin hastalığı ortaya çıkabiliyor. Ee, halbuki aşının yan etkileriyle aşının getirdiği yararlar karşılaştırıldığında aşıya bağlı yan etkiler devede kulak misali az. Bu nedenle e, aşı karşıtlarının argümanları çürütülebiliyor. Ama kızamık hastalığında örneğin aşı karşıtlarının çalışmalarının başarısı sayesinde Hali hazırda iki bin on dokuzda bir milyona yakın bir kızamık olgusunun tüm dünyada gö-, görüldüğü biliniyor ve buna bağlı da bir milyona bağlı kızamıktan ölüm, kızamık olgusu değil. E, bu da tabii kötü bir, e, etki. Aşının koruduğuna ilişkin en güzel, e, çalışmalardan biri son dönem İngiltere'de iki bin yirmi bir yılında aşılamanın başladığı dönemde, e, aşılamanın başladığı dönemde görülmüş elli binin üzerindeki Covid ölümünün analiziyle ortaya çıkmış. elli binin üstündeki Covid ölümünün, Covid'den ölenlerin yüzde doksan sekizinin ya aşısız ya da eksik aşılı olduğu gözlenmiş. Bu aşı karşıtlarına verilebilecek en güzel yanıt. Biz de Düzce Üniversitesi'nde izlediğimiz olgularda yoğun bakıma kaldırılan hastaların genelde aşısız veya eksik aşılı olduğunu görüyoruz. Aşılı olanlar tekrar hastalığı aldıklarında hafif evlerinde geçiriyorlar. Bu bilimsel bir gerçeklik. Buna da komplo teorisi deniyor. Bu aslında ilginç bir şekilde Amerika'da da çok eş zamanlı gözlenmiş. Amerika'da aşı karşıtı özellikle ilk dönem sosyal medyayı aktif kullanan on iki kişi var. Buna dezenformasyon düzinesi deniyor. Yani yanlış bilgi yayan on ikili deniyor. Bunun içerisinde çok sayıda hekim var. Yani o on iki kişinin içerisinde ağırlıkla hekimler var ve onlar, e, bu tür, e, saçma, safsata teorileri, e, savunuyorlar. İşte, e, D N A'da kırılmalara yol açma, işte çeşitli komplo teorileri. E, bu tür, e, aşılarla ilgili komplo teorisini yayan, e, şahıslara karşı Amerika'da bunları izleme komiteleri de var. Ve bunların bu Facebook'taki, sosyal medyadaki yayılımlarını inceleyip, e, bu kişileri tespit ediyorlar. Bizden de yakınlarda Sabancı Üniversitesi ve Edinburgh Üniversitesi ekiplerinin işbirliğiyle Türkiye'de bu tür saçma safsata haberleri, e, yayan, içlerinde hekimlerin de yer aldığı bir başka grubu, e, izlemiş ve rapor çıkarmış bir ekip var.
Ee, hocam peki e, son olarak aşı karşıtlarına bir tavsiyeniz var mı? Ya bu çünkü pandemi döneminde en yoğun çalışan bölümün e, de hekimsiniz.
Aynen.
E, onlara bir tavsiyeniz var mı? Çünkü siz her türlü pandemide her türlü ölümü birebir gördünüz, ölenleri birebir gördünüz. Onlara bir tavsiyeniz olacak mı?
E, aşı karşıtlarını e, Keşke olanaklarımız olsaydı ya da pandemide yatanların izinleri olsaydı da kameralarla yirmi dört saatlik o pandemi veya yoğun bakımda yatan Covid hastalarının ne çektiğini bu aşı karşıtlarına gösterebilseydik önemli oranda fikirleri değişirdi. Benim dileğim aşı karşıtlarının yakınları, sevdikleri, sevenleri e, bu hastalığa yakalanmasın, o acıyı yaşamasınlar ve o vicdan azabını hissetmesinler. Çünkü bir yakınlarının başına böyle ağır ölüm gibi bir sonuç geldiğinde ben eminim ki o aşı karşıtları ömür boyu süren bir vicdan azabıyla bir kendi iç hesaplaşmalarını yaşayacaklardır diyorum.